Herkese günaydın arkadaşlar. Luxor'dayım bugün. Luxor'u gezeceğiz. Şu anda Nil Nehri'nin yanında yürüyorum. Hemen karşımda Luxor Tapınağı var. Şu gördüğünüz alan Nil Nehri arkadaşlar. Kruzdan görünmüyor tabii ama kruz gemisinden. Burada tur falan satıyorlar Nil Nehri için. Tabii büyük kruz gemileri de var. Normal gemiler de var. İşte akşam yemeği falan turları da var. Size uygun olan bir tur seçip buradan kullanabilirsiniz. Luxor Marina diyebiliriz bu alana. Hemen karşıda gördüğünüz alan Luxor Tapınağı. Şimdi onun içine gireceğiz. Her detayıyla göstermeye çalışacağım size. Mısır'da yürümek ve gezmek çok zor arkadaşlar. Öyle salça oluyorlar ki otelden şu tapınağa kadar bir yirmi dakika falan yürüdük. yirmi dakika boyunca takip ettiler. on dolardan başlattıkları şey bir dolara kadar düştü. İnsan bu kadar ısrar eder mi ya? Herkes, bütün Mısırlılar burada tur rehberi arkadaşlar. Herkes işte nereye gidiyorsun? Oradan şuraya git, buraya git. Ya sana ne arkadaş? Ben kendim nereye gitmek istiyorsam giderim. Zaten taksi çağırmak istersem çağırırım. Bir kere söylersin, iki, üç, hadi, hadi Mısır olduğu için beş tane hak veriyorum. beş kere söylersin de yirmi dakika boyunca ısrar etmek nedir ya? Burası caminin girişiymiş arkadaşlar. Tapınağın girişi diğer taraftaymış. Sol tarafta kalıyor. Oraya gidiyoruz şimdi. Mısır'da önemli yerlerde tarihi, turistik, piramitler dahil hiçbir yerde, müzede bile tabela yok arkadaşlar. Giriş burası, çıkış şurası, tapınak burası. Yani yönlendirme sıfır. Tamamen kendi imkanlarınızla buluyorsunuz. Birine sormak zaten çok çok büyük bir sıkıntı. Adama bir şey sorsan yirmi saat peşinde geziyor sana tur satmak için. Az önce şuradaydık. Şimdi kenarından ilerliyoruz şuradan. Tapınağın girişi şurada bir yerde galiba. Ticket office. Şimdi içeri girdik. X-ray olduğu için çekemedim arkadaşlar. Fiyat tam üç yüz yirmi, öğrenci yüz altmış, otuz yaş sınırı var. Eğer otuz yaşınızın altındaysanız ve öğrenci kartınız varsa indirimli girebiliyorsunuz. Meşhur Luxor Tapınağı. Kimse de yok ha. Şansımıza. Tapınak boş. Şu anda pazartesi günü arkadaşlar. Temmuz ayı. Pazartesi ve saat sabah on buçuk on bir arası gibi bir şey. Şu an tapınakta kimse yok. Hani tek tük çok nadir insan var. Şöyle göstereyim. Boş. Çok ihtişamlı yapılar ya. Bu heykeller, dikili taşlar, tabii bunların bir adı vardı. Şu an aklımda değil. Gerçekten ihtişamlı yani. Belli ediyor kendini. Devasa antik kent. Tapınağın içinde bile fotoğraf çekmeye çalışıyorsunuz. Sürekli gelip ben çekeyim, işte gezdireyim, tanıtayım, kendi kendine buraları tanıtmaya çalışıyorlar. Bazen sıkıyorlar ya. Belli bir yere kadar tamam ama.
Tapınağın son odası burası arkadaşlar. En son böyle bir yere çıkıyor. Kapalı. Dev sütunların olduğu.
Arabi?
No.
My from?
Türkiye. Bu şekilde odalardan oluşan bir tapınak. Şöyle şuradan çıkayım. Luxor Tapınağı yaklaşık üç bin beş yüz yıllık arkadaşlar. Milattan önce bin dört yüzlü yıllarda yapılmış bir tapınak. Bu şekilde sütunların oluştuğu odalardan oluşuyor genellikle. Tabi devasa taşlar, devasa sütunlar. Merhaba. Türkiye. Türkiye, yes.
Yavaş yavaş.
Bazı odalardaki işlemeler daha canlı duruyor. Daha renkleri bile duruyor. Şu kısım hemen duvardan dolayı görünmüyor ama Nil Nehri arkadaşlar. Nil geçiyor. Daha şurada gemi var. Oradan anlayabilirsiniz. Tapınağın en görkemli kısmı giriş kısmı. Hemen heykellerin olduğu yer. Burası sonlara doğru bir tık daha küçülerek gidiyor. İlk baştaki sütunlar daha büyük. Şu sütunlar en büyük sütunlar. Burada böyle bir avlu var. Girişte az önce yani videonun başında gösterdiğim şeyler var. Heykeller. En görkemli kısmı orası. Zaten fotoğraflar da genelde oradan çıkıyor. Genel olarak böyle bir tapınak. Luxor Tapınağı.
Şu odaları da göstereyim size son defa. Şöyle bölmeler var ama burası bu şekilde miydi yoksa farklı bir yere bağlantısı mı vardı? Emin değilim arkadaşlar. Şu köşelerde kapılar var arkadaşlar. Şu şekilde. Tapınağın giriş kısmı burası. Kabartmalar hala duruyor. O döneme ait yazılar, kabartmalar. Böyle bir tapınağa göre yeterli bakım sağlandığını düşünmüyorum açıkçası. Yani şuralar İngiltere'de olsa şunlar, şu duvarda gördüğünüz kabartmaların önünde muhtemelen bir cam mekan vardı yani. Sizin nefesiniz bile ona işlemiyordu ama maalesef buraya verilen değer bu şekilde. Şu ihtişamı görüyor musunuz? Bütün kabartmalar, yazılar, direkler, sütunlar olduğu gibi duruyor. Mısır hiyeroglifi arkadaşlar, resim yazısı hala duruyor. üç bin beş yüz yıl için gayet diri kalmış yani. Gerçekten etkileyici. Şurada bir kapak gibi bir şey var galiba. Eskiden geçiş vardı. Sonradan kapatmışlar muhtemelen. Böyle. Şu anda tapınaktan çıkıyorum. İki tane heykel karşılayacak beni kocaman. Birazdan arkamda göreceksiniz. Şu taraf Nil Nehri'ne bakıyor. Diğer taraf Mısır'ın içlerine doğru, yani Luxor'un Nil'in karşısına doğru. Şöyle devasa iki heykeli gördünüz arkadaşlar. Kapının girişinde. Şu iki heykel girişte sizi karşılıyor. Tabi yanlarında da muhafız olduğunu düşündüğüm veya önemli kişilerin olduğunu düşündüğüm heykeller var yine. Luxor Tapınağı burası.
Şimdi Karnak Tapınağı'na geldik arkadaşlar. Burası Amon Tapınağı olarak da biliniyor. Ama adı Karnak, yani arattığınızda Karnak olarak bulabiliyorsunuz. Girişte gösteremedim çünkü X-ray'den, güvenlikten falan geçiyorsunuz. Kamera, mikrofon falan bunlar sıkıntı oluyor. O yüzden gösteremiyorum girişleri. Tapınağın girişinde bir tane şapka almak istedik. beş yüz pound dedi. yüz pound'a kadar düştü arkadaşlar. Ben tek fiyat verdim. Sadece yüz pound dedim. İşte iki yüz elliye düştü, yüz elliye düştü. En son tamam gidiyorum deyince verdi. Eğer bir şeyler alacaksanız yaklaşık dört beş kat düşürün fiyatı. Yani veriyorlar, satıyorlar. Zaten normal yerellere verdikleri ücretler böyle ücretler. Size tutturabildiğine beş yüzden başlıyor, açıyor. Ne kazanırsa yani. Tekrar bir güvenlik kapısı var arkadaşlar. X-ray cihazları falan. Burada tapınaklara girişler biraz sıkıntı, çıkışlar da sıkıntı. Yani özellikle bomba bile sordukları oldu yani, bomba var mı <laughs> falan filan diye. Çıkarken de herhangi bir tarihi eser çaldınız mı gibisinden epey bir didik didik arıyorlar. Girerken bu şu anda üçüncü sanırsam güvenlik kapısı. Tekrar güvenlik kontrolünden geçtik. Çantaları falan tekrar X-ray'den geçiriyorlar. Yani bir iki üç tane geçiyorsunuz güvenlik kapısından. Bu arada şapka şu arkadaşlar. <laughs> beş yüz pound dedikleri ama yüz pound'a aldık, aldığımız şapka. Burada suyun tadı biraz farklı. Yani Türkiye'deki suyla alakası yok. Suyun belli bir tadı var yani. O da güzel, hoş bir tat değil. Normalde kaliteli sular çok çok hafif şekerimsi olur. Yani onu da tarif edemiyorum ama böyle bir bayat çürümüş su gibi. Hayatımda çürümüş su da görmedim ama değişik kötü bir tat var Mısır'daki sularda. Bunun markası bu ama kalitelilerde de aynı şekilde durum aynı. Nestle'nin suyunda falan da aynı tat az da olsa var. Muhtemelen buraya gelenler ishal oluyormuş herhalde duyduğuma göre. İshal sebebi bu sular olsa gerek veya kullandıkları içeceklerdeki buzlar. O yüzden içecekleri buzlar erimeden tüketseniz daha iyi olur. O buzların nasıl yapıldığı belli değil çünkü. Buzlar eridikçe içindeki bakteriler de içeceğinize karışıyor ve içiyorsunuz. Dolayısıyla ishal olabilirsiniz. Burası Amon Tapınağı arkadaşlar. Luxor Tapınağı gibi burası da boş sayılır yani. Normalde çok çok kalabalık olduğunu tahmin ediyorum. Havanın sıcak olmasından mı kaynaklanıyor yoksa hafta içi olmasından mı? Bilinmez ama şu anda gezmek için çok müsait. Hava sıcak ama yani öldürmez. Şöyle bir girişi var tapınağın.
Ayutthaya daha sıcaktı.
Evet. Ta- Tayland'a göre burası sıcak değil arkadaşlar.
Tayland'da.
Şöyle koç heykelleri var girişte. Bazıları komple kopmuş, bazılarının ağzı, bazılarının boynuzu gitmiş. Şu en baştaki biraz da aslanla koç karışımı bir şeye benziyor ama giriş bu şekilde.
Şurada bir yapı var, yıkılmış. Karnak veya Amon-Ra Tapınağı olarak da biliniyor burası. Tarihi yaklaşık dört bin yıl öncesine kadar dayanıyor arkadaşlar. O da hemen hemen milattan önce iki bin, yani Haz- Hazreti İsa'dan önce iki bin sene önce düşünün tarihi. Böyle bir yapı yapıyorlar. Tabii bu yapı bir anda ortaya çıkmıyor. Yani bir anda böyle bir şeyin inşasına girişip böyle bir tapınak ortaya çıkarmıyorlar. Buranın yapımı kaç yıl sürüyor biliyor musunuz? Tam iki bin yıl. Yani bunların hepsini iki bin yılda aralıksız çalışıp yapmıyorlar ama şöyle bir durum var. Yaklaşık dört bin yıl önce bu tapınağın inşasına başlandığında firavunlar yaptırıyor tabii bu tapınakları. İnşa bitmiyor doğal olarak, bu kadar büyük bir tapınak hedefledikleri için her gelen firavun yerine, yani üstüne bir şeyler ekleyerek devam ediyor. Mesela şu kısmı atıyorum bir firavun yaptırdıysa şu kısmı farklı bir firavun devam ederek üstüne ekleyerek yaptırıyor. Bu şekilde iki bin yıl boyunca inşası devam eden bir tapınaktayız. Amon-Ra Tapınağı olarak da geçiyor arkadaşlar buranın ismi. Mısır'da piramitlerden sonra, yani Gize şehrindeki Keops, Kafre piramitleri gibi piramitlerden sonra Mısır'da en çok ziyaret edilen alan burası. Burası aynı zamanda dört bin yıl önce haç yeri olarak da kullanılıyormuş. Tabi o zamanın dinine göre. Aynı zamanda dünyanın en büyük antik dini yapıları, tapınak olarak söyleyebiliriz, arasına da giriyor. Bu sütunların olduğu yer en popüler yerler arkadaşlar Karnak Tapınağı'nda. Genelde fotoğrafları bu sütunların aralarında çekiyorlar. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru. Biraz tadilat var ama yine de fotoğraf çıkacak birçok yer var. Sütunlar gerçekten etkileyici. Galiba çatı yapıyorlar buraya. Ahşaptan bazı kısımlara yapmışlar. Şöyle göstereyim. Şurada inşaat şeyini görüyorsunuz zaten. Buranın üstünü kapatacaklar anladığım kadarıyla. Kapatmaları daha iyi olur çünkü bu sütunların gölgesi dikey olduğu için çok kötü vuruyor. Fotoğraflarda sıkıntı oluyor, bir de bunlar güneş göre göre zarar görür diye düşünüyorum. Şöyle sütunlar. Biraz yere batan sarnıcına anımsattı burası bana. Orada da böyle devasa sütunlar var. Burası tabii açık hava, o yer altındaydı. Güzel Karnak Tapınağı gelinir görünür arkadaşlar. Giriş ücreti de eğer öğrenciyseniz yüz, yüz altmış, yüz yetmiş civarı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Küsuratı da vardı. Yani kısacası öğrenciyseniz yarı yarıya düşüyor arkadaşlar. Fiyatı yarı yarıya düşüyor.
Tabi burada da her yerde olduğu gibi otuz yaş sınırı var. Eğer otuz yaşın altındaysanız öğrenci kartı geçiyor. Onun dışında tam ücret alıyorlar. Luxor'daki tapınakları gezecekseniz Hatseş, Hatshepsut Tapınağı var arkadaşlar. Tam telaffuz edememiş olabilirim. Amon Tapınağı, yani burası Karnak diye de geçiyor. Karnak Tapınağı ve Luxor Tapınağı şehrin içinde. Ama bu Hatshepsut Tapınağı ve onun arkasındaki bu iki tapınağı bir dağ bölüyor. Tapınak değil, daha çok mezarlık galiba. Krallar Vadisi var. Bir de Kraliçeler Vadisi var. Bunlar şehrin dışında, yani buralara yürüyerek gitme imkanınız yok. Ve çölün ortasında daha sıcak. Yani eğer bir gezi planı yapıp hepsini gezmek istiyorsanız bir günde sabah oraları gezip öğleden sonra buraya gelebilirsiniz. Çünkü onlar çölün ortasında olduğu için o çöl sıcağı havaya yansıyor. Daha, daha sıcak oluyor. Tavsiyem önce oraları gezmeniz. Buraların hepsini, yani dört önemli yeri Kraliçeler Vadisi'nde katarsak beş önemli yeri bir günde gezmek biraz zorlayıcı olabilir. Eğer çabuk yorulan biriyseniz iki gün veya üç gün ayırabilirsiniz buralara. Şu anda Karnak Tapınağı'nın içini gösteriyorum. Gösterdiğim yerler tapınağın civarındaki kalıntılar tamamen. Şu dikili taşlar biraz diri kalmış. Onun dışında büyük sütunlar sağlam. Bazı heykeller var ama genel olarak tapınak şu şekilde döküntü arkadaşlar. Tabii çok çok diri sayılır yine de dört bin yıla göre burası çok diri sayılır şu anda. Bizim Türkiye'deki Anadolu coğrafyasındaki antik kentleri düşünün, Efes hariç. Onlarda genelde kalan, yani bu kadar diri kalanlar sadece amfiteyatrolar oluyor. Onun da büyük bir kısmı yıkılmış oluyor ama bu kadar sağlam ve diri kalan, ki dört bin yıldan bahsediyoruz, pek yok. Yani bunlar çok değerli yapılar aslında. Hala ya böyle mağaralarda çizilen ilkel resimleri bile bazen görebiliyorsunuz duvarlarda. dört bin yıl insanlık tarihi için çok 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 eski bir tarih. Burada yıkık dökük koridorlar var. Tapınağın etrafında geziyorum şu anda. Görüyorsunuz tapınağın halini. dört bin yıllık bir tapınak. Şuradaki resimlere bakın. Ve etrafa bakın. Pet şişe, cam, inşaat malzemeleri, çimento torbaları. Hiç yakışmıyor ya buraya. Gerçekten eğer bu, yani şu gördüğünüz alan İngiltere'de olsaydı, İtalya'da olsaydı cam mekanın içine almışlardı buraları. Yani Türkiye'de bile şu anda son zamanlarda Efes'te güzel bir ışıklandırma yapmışlar diye duydum. Görmedim ama epey bir önem veriliyor yani böyle yerlere. Ama burada maalesef bu coğrafyalarda diyeyim, burada demeyeyim, böyle şeylere pek önem verilmiyor gibi görünüyor.
Şurası geldiğimiz kısım. Şu ana kadar şurada büyük sütunların olduğu yer var. Bu şekilde geldik. Ben az önce şuradaydım. Karşıya geçtim. Telefon çok ısındı çünkü iPhone birazdan kapanır diye tahmin ediyorum. Burada GoPro ile çekim yapmıyorum arkadaşlar. Muhtemelen yirmi dakikada bir kapanır sıcaktan. iPhone da kapanır ama henüz şu anda kapanmadı. Devam ediyoruz bakalım edebildiğimiz yere kadar. Burası tapınağın son kısmı. Şuradan bir şöyle bir dolaşıp göstereceğim size. Daha sonra yavaştan çıkacağız. Burası dört bin yıllık bir tapınak. Şöyle gölgeye geçeyim. Bazı kısımları kapatmışlar. Şu karşıdaki kısımları. Şöyle bir kapı var. Gerçi şuradan giriş varmış. Sizin için girelim. Ama muhtemelen çıkmıyor burası. Evet. Yani şu duvarlara dört bin yıllık taşlara, malzemelere isim kazımışlar.
This is from Syria, from the T V.
نعم.
Hello.
كنت هنا بني.
Thank you.
كنت.
Yes, for my, my favorite area.
Tapınağın içinde fotoğrafınızı çekmek isteyen bir sürü şey var arkadaşlar. Mısırlı var. Ne? What is this?
أمون أمون أمين أسكندر.
Amon.
آه. أمون
Amon.
أمين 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 أمون أسكندر. هنا أسكندر الأكبر.
İçeriği çekerken sıcaktan kapandı arkadaşlar telefon. O yüzden çekemedim. Adam bir şeyler gösteriyordu. Amon Ra'nın çizimini falan gösteriyordu. Normalde yasakmış. Bahşiş falan isteyecekti. Benim telefon kapanınca ben de çekemedim dedim. Yani para falan da vermedim o yüzden. Oradaki güvenlikle biraz dertleştik telefon soğuyana kadar. Ne iş yapıyorsun falan filan. Benden dolar falan istedi. Beni turist şey zannetti, Avrupalı zannetti. Ben de sadece T L var deyince oradan biraz konu açıldı. Biraz dertleştik. T L'nin de Mısır pound'un da dolar karşısındaki, euro karşısındaki değersizliğini falan. İki ekonomisi kötü ülke olarak kötü hissettik yani beraber güvenlik çocukla. O da zaten T L falan deyince istemeyi bıraktı. O da halime üzüldü. Halimize daha doğrusu. Biz de aynı durumdayız falan muhabbetleri yaptı yani. Kötü bir durum ama ya. Geliyorsun turist burada senden otuz kat daha az harcıyor. Neyse konumuza dönelim. Şuradan çıktım arkadaşlar. Karnak Tapınağı'nın sonundan. Şimdi geri dönüyorum yavaştan. O sütunların olduğu yerden geçip girişe tekrar ulaşacağız. Oradan çıkacağız. Hatşepsut, Hatşepsut Tapınağı'na ve Krallar Vadisi'ne gitmeyi düşünmüyorum açıkçası.
En azından bugün. Bunların hepsini Luxor, Karnak, Hatshepsut ve Krallar Vadisi. Eğer ekle- eklemek isterseniz Kraliçeler Vadisi. Bence benim fikrim bir günde gezilecek yerler değil arkadaşlar. O vadi kısımları çölün ortasında çok sıcak. Zaten çölün ortasında olmasa bile bu alanlar çok büyük alanlar olduğu için bir günde enerjiniz bir yerde bitiyor. Hani gezebilirsiniz yani ölmezsiniz ama bir şey anlamazsınız. Yani sırf gezmiş olmak için, fotoğraf çekmek için gidebilirsiniz. Hızlı hızlı geçebilirsiniz. Şurada heykeller elinde e, dini bir sembol taşıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bu da burasının tapınak olduğunu gösteriyor açıkçası. Diğer yerlerde daha çok burada muhafızlar olurdu. Elinde kılıç muhafız heykelleri olurdu ama burada daha çok dikili taşlar ve rahip heykelleri mevcut. Dünyanın en büyük dini yapılarından birisi arkadaşlar burası. Amon Ra Tapınağı. Amon Tapınağı deniyor. Amon Ra Tapınağı diyen var. Karnak Tapınağı diyorlar. Farklı isimlerle tanınıyor. Buradan geldiğimiz yoldan yavaştan geri çıkıyoruz.